Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Adalet Bakanlığı'nın 10 şehirde memur alımı. Hemen haberimizin içeriğine bakıyoruz. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü memur alımı yapacak. En az lise mezunu adaylar arasından 160 adet ceza infaz kurumu katibi alımı yapılacağı açıklandı. Başvuru bilgilerine bakalım. Başvuru tarihi 18 Ocak 2021 tarihinde başlayacak ve 5 Şubat 2021 tarihinde son bulacaktır. Bu iki tarih aralığında başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Peki başvuru nasıl olacak? Başvuru yapmak isteyen kişiler bulundukları şehirde Adalet Komisyonu Başkanlıklarından veya Adalet Bakanlığı'nın internet sitesinden temin edecekleri başvuru formunu doldurup öğrenim belgesi ve sınav sonuç belgesinin aslı veya noter onaylı sureti ya da komisyon başkanlığınca onaylı örneğiyle birlikte en son başvuru günü mesai bitimine kadar Adalet Komisyonu Başkanlığı'na, sınav merkezi veya herhangi bir adli yargı ilk derece mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanlığı'na başvuracaklardır. Bulundukları şehrin adliye binasına gidip başvuru işlemlerini yapabilirler. Peki hangi şehirlerde alım var? Balıkesir, Diyarbakır, Hatay. Şurada da dağılım, kadro dağılım sayısı var. Bandırma 1 nolu T tipi kapalı cezaevi 4 kişi. 2 nolu T tipi kapalı cezaevi 5 kişi. Hatay'da alım var. Hatay İskenderun, İstanbul Bakırköy. Şurada kadro sayısı var. Kaç kişi alınacak? İstanbul, İzmir, Bergama, Kayseri Merkez, Kocaeli Merkez, Mersin Tarsus, Tekirdağ Merkez, Van Merkez. Şurada bu ilan kılavuzundan haberin içine eklediğimiz ekran görüntüsü. Şurada şartları okuyabilirsiniz. Başvuru yeri ve şekli şurada da belirtilmiş. KPSS en az 70 puan. Şurada en az 70 puan şartı var. Başvuru genel şartlar var. Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, sicilinin temiz olması gerekiyor. Sağlık raporunun olması gerekiyor. Şurada da yine adaylarla ilgili şartlar bulunmakta. Sitemizin içinde bu videonun, bu haberin linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt bu habere geleceksiniz. Bu habere geldiğinizde detaylı bir şekilde incelersiniz. Gerekli bilgileri alırsınız ve başvurunuzu yaparsınız. Ayrıyeten Kamu Personel Alımı Net sitemiz her gün günlük güncel memur alım ilanları, işçi alım ilanları, kamu personel alım ilanları yayınlamaktayız. Her gün gelip sitemizde bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Bu ilanları takip edebilirsiniz. Yine YouTube kanalı üzerinden güncel olarak memur alım ilanları, işçi alım ilanları, kamu personel ilanlarını yayınlamaktayız.
Sitemizin içinde burada birkaç haber göstermek istiyorum. Kamu kurumuna memur alımı, KPSS kamu personel alımı tercihi nasıl yapılır? ÖSYM sitesi üzerinden, AİS üzerinden. Güvenlik görevlisi alımı yapılacak. Sekreter alımı, Arçelik fabrikası işçi alımı. Bu ilanların hepsi günceldir. Başvuru tarihlerini öğrenebilirsiniz. Türkiye genelinde 36 belediye memur ve işçi alımı yapacak. SGK 46 şehirde memur alımı yapacak. Milli Savunma Bakanlığı memur alımı, yine KPSS 55 puan ile memur alımı. Burada sitemizin üzerinde çok sayıda onlarca güncel ilan bulunmakta. Sitemizi takip ederseniz, ayrıca YouTube kanalımıza abone olursanız bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.